Fenerbahçeli taraftarlar, sıkı durun çünkü gününüzü aydınlatacak son dakika haberlerim var. Kadıköy'e yeni büyük bir sansasyon geldi. Evet, doğru duydunuz, yeni Arda Güler burada ve inanın bana, heyecan dorukta. Şimdi, eğer Türk futbolunu takip ediyorsanız, genç yetenekler söz konusu olduğunda çıtanın ne kadar yüksek olduğunu bilirsiniz. Arda Güler bu standardı belirledi. Daha bir gençken Fenerbahçe orta sahasının kalbi oldu. Vizyonuyla bizi büyüledi ve tabii ki Real Madrid'e o büyük transferi gerçekleştirdi. Ama şimdi Fenerbahçe bunu bir kez daha başardı. Kulüp şimdiden yeni Arda Güler olarak adlandırılan başka bir süper yeteneği kadrosuna kattı. Ve evet, beklentiler daha yüksek olamazdı. Peki, bu çocuğu bu kadar özel yapan ne? Öncelikle, her şey teknik dehasıyla ilgili. İpeksi driplinglerden, jilet gibi keskin paslardan ve her gün görmediğiniz türden bir futbol zekasından bahsediyoruz. Sadece gösteriş yapmakla kalmıyor, aynı zamanda gerçek bir enerji, yaratıcılık ve en önemli anlarda fark yaratma arzusu getiriyor. Son üçte birlik alandaki dinamizmi, sahadaki liderliği ve kalabalığı ayağa kaldıran o korkusuz sürüşü düşünün. En iyi yanı ne mi? Fenerbahçe'nin altyapısı sürekli yeni yetenekler çıkarmaya devam ediyor. Bu tür her yeni transferle birlikte gelecek daha da parlak görünüyor. Sadece bugünün maçları değil, bir miras inşa etmekle ilgili. Dürüst olmak gerekirse, bu yeni gelenin işleri nasıl değiştireceğini görmek için sabırsızlanıyorum. Fenerbahçe taraftarları şimdiden heyecanlı ve havada o umudu hissedebilirsiniz. Yeni bir süperstarın yolculuğunun başlangıcına tanıklık ediyor olabileceğimiz umudunu. Ve Güler'in başardıklarından sonra, bu genç oyuncuların sadece kulübe değil, tüm Türk futboluna getirdiği ilhamı bir düşünün. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Bu yükselen yıldız Arda Güler'in yerini doldurabilir mi? Hatta onu geride bırakabilir mi? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlara bırakın. En son güncellemeler için abone ol butonuna basmayı ve zili çalmayı unutmayın. Türk futbolunu seviyorsanız bu sadece başlangıç. O yüzden takipte kalın. Bir dahaki sefere kadar büyük hayaller kurmaya devam edin, Fenerbahçeli taraftarlar. Yeni dönem burada ve sırada ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum.